Öyle buyurmuştu Allah ayet-i kerimede, zerre kadar hayır, zerre kadar şer, nerede olursa olsun, ister göklerde olsun, ister yerin dibinde olsun, ister bir kayanın içinde olsun, Allah onu mutlaka karşınıza getirir. Hamdolsun, hayra koşuyoruz, hayır yolunda koşuyoruz. Hayrı kazanmak, hayrı kazandırmak için koşuyoruz. Bu bir imkan. <clears throat> Kendi çabamızla, gayretimizle kulluğumuzu yaparız. Ama bir de Allah başka imkanlar vermiştir. Birbirimize yardım ederken, hidayete, imana vesile olurken, Allah'ın vahyini taşırken, cennet yolunda en ufak bir yardımda bulunduğumuzda, o yardımda bulunduğumuz, destek olduğumuz, vesile olduğumuz her neyi kazanırsa Allah onu bize de yazar. Onunla, onlarla kazanmış oluruz. <clears throat> Hep beraber kazanıyoruz, kazanacağız. Öyle ki bir değil, bin, belki yüz binlerce kazanıyoruz. Aynı şekilde mescidimiz için de bu böyledir. Böyle hizmet verdikçe, burada Allah dendikçe, Allah'ın ayetleri ders edindikçe, Rabbimizi tanıdıkça, anladıkça hizmete devam ediyor. Bu sadece burada hizmet vermiyor. Gördüğünüz gibi çekim yapılıyor, dünyanın her yerine ulaştırılıyor. Bu durumda çalışanlar ne kazandığını bilmelidir. <clears throat> Anlamalıdır. Allah'ın nasıl bir ikramda bulunduğunu anlamalıdır. Elbette ki işlerini yürüten Allah'tır. Mesele ben yapmak istiyorum demektir.